Sahil günü hazine avı.
Parlak Kabuk Sahili, Parlak Kabuk Sahili, Parlak Kabuk Sahili.
Parlak kabuk sahili. Her şey sırasıyla. Önce mükemmel yeri bulalım. İyi misin?
Hey, teşekkür ederim. Kusura bakma, benim acelem vardı ve koştururken seni görmedim.
<laughs> Sorun değil. Plajda bize uygun bir yer bulmakla çok meşguldüm. Yani bu benim de hatam.
Anlaştık o zaman. Tamam, iyi eğlenceler, üzgünüm. Hoşça kalın.
Ha?
Aa, ne yapıyorsun?
Güneşten kaçmaya çalışıyorum.
Ama burası plaj. Her yer güneş.
Biliyorum. Adım Sunny Shores ve plaj güneşi en sevdiğim şey.
Ben Queen Bee. Bu Quiet QT ve Diva. Ve bizim kafamız biraz karıştı.
Atari salonuna yeni bir oyun geldi ve oynamak için erkenden buraya geldim. Mükemmel bir yer buldum. Eşyamı bıraktım, Atari'ye gittim ve en yüksek puanı aldım. Efsane bir andı. Ama güneş kremi sürmeyi unuttum ve her şeyim o tarafta. Ben de oraya oldukça uzağım. Ve güneşte kalırsam pazar sabahı yapılan ilk pankek gibi yanarım.
Yardım etmemizi ister misin?
Yoksa güneş kreminiz mi var?
Hayır, unuttuk. Ama seninkini almana yardım edebiliriz.
Ama hiçbirimiz güneşe çıkamayız, yoksa yanarız. Şey gibi, pazar sabahı yapılan diğer pankekler gibi. <laughs> Başardık. Siz benim kahramanımsınız. Şemsiyemi paylaşabiliriz, tamam mı?
Şimdi ne yapacaksın peki?
Pek bir şey değil. Sadece küçük bir hazine avına çıkacağım.
Hazine avı mı? Hazine için mi? Hazineye bayılırız.
Evet, bu çok eğlenceli olacak. Hı? Ha? Ha? Ha?
Ters tutuyorsun.
Yo, hayır. Bu okyanus. Bak, batıda.
Batı solunda kalan yöndür.
Haritalar oyunlarda çok kolay ama bu kafa karıştırıcı.
Queen Bee yardım edebilir. O bir harita uzmanı ve Quiet Qt'nin yön duygusu kuvvetlidir. Ben de ışıltılı şeyleri çok severim. Yani hazineyi şıp diye bulurum.
Şimdi ava çıkalım.
Evet, korsanlar, macera, hazine. Aa, bu taraftan millet.
Bu haritayı nereden buldun ki?
Kayıp eşya standındaydı. Çok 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 uzun zaman önce yaşamış bir korsan kraliçesine aitti. Korsan kraliçesi hazinesini çok seviyordu. Bir gün büyük bir fırtınaya yakalandı ve Parlak Kabuk sahilinde gemisi battı ve yalnız değildi. Bu plajda başka korsanlar vardı. O da diğerleri almasın diye hazinesini saklamak zorunda kaldı. Korsan kraliçesi arkada bir harita ve ipucu bıraktı. Deniz sever bütün maceracılar için aradığınızı bulmak için kumu tarayın. Onlar biziz. İşte bugün hazineyi bulacağımız gün.
<gasps> X işareti ipucu, onu bulduk. Huu. Ha?
Hı? Hadi ama sadece elma suyu.
Aa, Başka bir kabuk daha.
Bugün eve korsan altınıyla gideceğimi düşünmüştüm. Belki de birkaç yakutla ya da bir iki tane inci.
Bir taç. Oh.
Hiçbir şey bulamadığımız için üzgünüm. Ama yine de eğlendik, değil mi?
Evet ama hazine bulabilseydik daha da eğlenceli olurdu.
Aa, evet.
Altın değil. Ama bu ışıltılı kabukları buldum. Sanırım bu beni bir korsan kraliçesi yapar. <laughs>
Vay canına, bunları nereden buldunuz?
Plajın her yerinde kuma gömülüydüler. Vay canına.
Şuraya bakın. İşte bu hazine ve hepsi burada.
<laughs> Bu çok güzel.
<laughs> Siz çok yaşayın korsan kraliçeleri.
Evet kaptan. <laughs>
<laughs>